Arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriye başlamak istiyorum sizinle birlikte. Serimin adı bu kitabı, bu seriyi neden okumalısınız? Farseer serisini neden okumalısınız adlı bu videoyu çekiyorum şu anda. Çünkü Farseer serisi benim en sevdiğim serilerden bir tanesi. Çok da bilindiğini düşünmüyorum. Gerçi şu aralar biraz satıyor galiba kitap evlerinde falan sürekli görüyorum ama olsun, bilmeyenleriniz için ya da okumayı düşünenleriniz için kitabı neden okumalısınız, neden acayip şekilde öneriyorum, onunla ilgili bir video çekmeye karar verdim. Devamlı önerdiğim kitaplar arasında bunu görürsünüz. Çünkü önermeden duramıyorum yani, çok sevdiğim için. Birazcık kitabın konusunu ve neden çok önerdiğimi anlatmak istiyorum. Öncelikle kitabın konusuyla başlayayım. Kitap Fitz adında bir karakteri konu alıyor. Birinci kişi ağzından yazılıyor. Dolayısıyla Fitz'in karakterini, kişiliğini, düşüncelerini, duygularını çok iyi bir şekilde alıyorsunuz. Fitz karakteriyle bağlanıyorsunuz. Ben daha hiç Fitz karakterini sevmeyen birisiyle karşılaşmadım. Mesela bazı kitaplarda mesela Kvothe karakterini sevmeyenle karşılaştım, Rüzgar'ın adındaki, ya da ne bileyim Alina karakterini sevmeyenle karşılaştım. Böyle daha bilinenlerden örnek vermeye çalışıyorum. Ama Fitz karakterini hiç sevmeyen görmedim. Eğer siz sevmiyorsanız aşağıya yorum bırakın, ben de öğreneyim. Fitz çok böyle insanı bağlayan sempatik bir karakter. Bir de Fitz'e inanılmaz acıyorsunuz. Neden olduğunu anlatayım. Fitz bir gayrimeşru çocuk olarak dünyaya gelmiş. 6 yaşında filan annesi dayısıyla birlikte Fitz'i sarayın önünde bırakıyor. Alın diyor, bu prensin gayrimeşru oğlu diyor. Çocuğu bırakıp gidiyorlar 6 yaşlarındayken. Zaten Fitz'in hatırladığı kitapta o şekilde başlıyor. Fitz'in hatırladığı en net anılardan, en eski anılardan bir tanesi o. Chivalry ismini de söyleyemiyorum. Çok kötü bir isim seçmiş Robin Hobb orada. <laughs> Chivalry sanırım. Onun gayrimeşru oğlu. Chivalry de bu arada o tahtın varisi. Sıradaki kral olacak kişi o yani. Müstakbel varis prensin gayrimeşru oğlu olarak saraya geliyor ve 6 yaşında. Zannediyorsunuz ki hani gayrimeşru da olsa oğludur değil mi yani sonuçta bir şekilde. Hani zannediyorsunuz ki hani burada işte ne bileyim eğitimler alacak, böyle ne bileyim saray hayatına başlayacak falan zannediyorsunuz. Ben öyle zannetmiştim. Ama Fitz'in hayatı hiç de zannettiğiniz gibi olmuyor. Son derece acıklı oluyor. Kimse Fitz'le ilgilenmiyor. Saraya geliyor. Böyle sanki köpek gelmiş saraya. Kimsenin ilgilendiği falan da yok. Gayrimeşru çocuk olmak bu kadar mı rezil bir şey olabilir bir evrende? Gerçekten öyle. Ve o anlamda da gerçekçi. Yani insanların Fitz'e davranışları hepsi birbiriyle uyumlu. Gayrimeşru çocuk olmak, yani bir tane kötü söz vardır ya, gayrimeşru çocuklara söylenen. Devamlı kitap boyunca onu duyuyorsunuz. Şimdi belki izleyen çocuklar da varsa diye kötü kelime kullanmak istemiyorum ama kitabı okuyacaksınız. Mutlaka görürsünüz yani o kelimeden nefret ediyorsunuz. Bir insanın gayrimeşru olduğunu devamlı hatırlatmak böyle bir şey olsa gerek yani.
Ve bunu hakaret olarak kullanılıyor. Bizde de hakaret olarak kullanılır o kötü kelime sonuçta. Anlamışsınızdır ne olduğunu. Ama buradaki hakaret boyutu çok daha fazla sanki. Hani böyle en büyük küfür gibi sanki kullanılıyor Fitz'e karşı. Fitz'in hayatı şu şekilde devam ediyor. Kimse onu böyle sahiplenip onunla ilgilenmediği için, özellikle babası, zaten annesi bırakıp gidiyor. Babası onunla ilgilenmediği için görmeye bile gelmiyor, yani öyle söyleyeyim. Gelmediği için onu ahırların başındaki Burrich karakterine bırakıyorlar. Burrich karakteri de oldukça değişik bir karakter. Ondan da bahsedeceğim. Onun yanında ahırlarda büyüyor ve açıkçası biraz böyle nasıl desem unutulmuş olduğundan dolayı özgür de bir çocukluk geçirmiş oluyor. Çünkü kimse onunla ilgilenmiyor. Hani kendi başına büyüyor gibi bir şey oluyor aslında. Burrich karakteri sonuçta Fitz'in gözünden anlatıldığı için Fitz bu arada yaşlandığında çocukluğunu kaleme alıyor. O şekilde anlatılıyor. Fitz çocukluğunu anlattığı için çocukluğunda Burrich'i nasıl gördüğünü aslında okurken görüyorsunuz. Böyle gayet korkutucu, dev gibi, böyle nasıl desem tam böyle hani çocukluğumuzda korktuğumuz erkek karakterler vardır ya, böyle hani böyle dev gibi otoriter, suratsız falan, böyle tek başına bir hayat süren bir adam Burrich. Başta çok gıcık olmuştum. Çünkü Fitz'e gerçekten hiç şefkat göstermiyordu bence. Yani benim beklediğim şefkati göstermiyordu. Yazık yani, çocuk zaten kimsesiz, zaten sürekli hakaret ediliyor, zaten unutulmuş. O kadar yalnızlığın arasında bir tek Burrich var, bir de bir tane daha karakter var. Onu da anlatacağım. O da ona şefkat göstermiyor. Açıkçası aradığı şefkati köpeklerde buluyor. Oradaki köpeklerle zaten Fitz'in izan yeteneği var. İzan da köpeklerle ve daha çok köpeklerle ama diğer hayvanlarla da bağ kurabiliyorsunuz. İzan yeteneği var. Dolayısıyla o köpeklerden alıyor aslında o ihtiyacı olan sosyalleşmeyi. Ama bu o dünyada izan yeteneği saklanması gereken rezalet bir yetenek olarak görülen bir yetenek. Nedenini söyleyeyim. Çünkü izanı çok fazla kullananlara ve hayvanlarla çok fazla bağ kuranların hayvanlaşacağı düşünülüyor o dünyada. Muhtemelen geçmişte öyle örnekler de olmuş. Burrich de bu izan yeteneğinden nefret ediyor. Dolayısıyla görüyor Fitz'in bu yeteneği kullandığını ve o yeteneği olduğunu ve onu bütün köpeklerden ayırmaya çalışıyor. Dolayısıyla çok otoriter davranıyor. Olduğundan da daha otoriter ve daha sinirli ve daha gıcık bir karakter olarak izliyorsunuz ilk kitapta özellikle. Ama ben Burrich'i çok seviyorum. Çünkü serinin devamında Hani Burrich'in açıkçası Fitz'i çok seviyor. Babası gibi görüyor kendini. Fitz de onu babası olarak gibi görüyor. Çünkü onunla büyüyor doğal olarak. Burrich giderek çok daha güzel bir karakter oluyor. Ben Burrich karakterini çok seviyorum. Bir de şöyle arkada dönen şöyle olaylar var. Bu arada kitabın adı Suikastçının Çırağı. Kitabı alırken bir suikastçıyla alakalı bir kitap okuyacağını düşünerek alıyor insanlar genelde. Aslında çok da fazla böyle suikastçılığın ön planda olduğu bir kitap değil bana sorarsanız. Hani suikastçılık gibi bir şey arıyorsanız var evet. Sonuçta suikastçının çırağı doğru. Ama çok da fazla suikastçılık ön planda değil bana kalırsa. Daha böyle politik meseleler, daha böyle arkada dönen biraz daha fantastik olaylar, düşmanla olan olaylar daha ön planda. Suikastçının çırağı nasıl oluyor Fitz? Biraz onu söyleyeyim. Çok da spoiler vermeden. Kral Schwert, onu da söyleyemiyorum. Kral Fitz krallığa karşı tehdit oluşturmasın diye onu suikastçı olan Chade'in yanına çırak olarak veriyor. Ve Fitz orada eğitim almaya başlıyor Chade'den. Fitz'in aldığı ilk eğitim aslında biraz daha suikastçılık gibi oluyor. Başka eğitimler de alıyor daha sonradan. Fitz'in artık farkına varıyorlar çünkü. Ama asıl aldığı eğitim suikastçılık. Çünkü kral onun dediğim gibi kraliyete tehdit oluşturmasını istemiyor. Dolayısıyla onu bir suikastçı olarak yetiştiriyorlar. Fitz de çocuk olduğu için çok da anlamıyor bence yaptığı şeyin anlamını, önemini. Zaten küçük bayağı bu kitapta. Hani bütün kitap boyunca mıydı? Sanki küçüktü. Çok da emin değilim. Şimdi 3 kitabı birden okuyunca insan neler neydi hatırlayamayabiliyor. Ama sanki bu kitapta hep küçüktü gibi kalmış aklımda. Buradaki en sevdiğim yan karakter ilk kitapta çok gizemli bir karakterdi. Soytarı. Diğer kitaplarda Soytarı ile ilgili daha fazla, daha derinine inebileceğiniz şeyler oluyor. Hatta devam kitapları var Soytarı ve Fitz diye. Galiba daha da artık Soytarı'yla bir araya geliyorlar Fitz, yani şey anlamında, arkadaşlık anlamında. Soytarı karakteri çok gizemliydi. Ben çok sevdim. En sevdiğim yan karakterlerden biri oldu. Yan karakterlerden Molly var. Molly ile romantik bir ilişkileri var. Molly karakterini de ben çok sevmiştim. Niyetini, amacını, Fitz'e olan sevgisini, aşkını. Çünkü ayağı yere basan bir romantizmdi. O ne demek derseniz, arkadaşlar çocukluklarından beri. Dolayısıyla birlikte o duygusal bağı zaten çocukluklarından beri kurarak büyüyorlar. Hani böyle ilk görüşte aşklar falan olur ya kitaplarda, ben hiç sevmem. Ayağı yere basmadığını düşünürüm. Gerçekçi olmadığını düşünürüm. Bu kitapta öyle değildi. Fitz karakterinin hayatındaki en mutlu olaylardan bir tanesi Molly ile olan ilişkisiydi açıkçası. Fitz ile ilgili devamlı kötü şeyler oluyor <laughs> 3 kitap boyunca. Yani nasıl söylesem spoiler vermeden. Devamlı hani Fitz'in başına gelen olaylar yani 3 kitap. Daha ne kadar kötü olabilir diye düşünüyorsunuz. Daha da kötü oluyor. Ama izlerken de bir şekilde, okurken de bir şekilde hani sürükleyici ve devamlı okumak istiyorsunuz. Artık Fitz'in başına iyi şeyler gelsin istiyorsunuz.
<laughs> Böyle sanki anlatırken kitabı önermiyormuşum gibi oldu ama hani Fitz'in başına gelen kötü olaylar çok değişik, gerçekçi ve nasıl diyeyim güzel yani. Arkada dönen düşman var bir tane. O evrenin düşmanı Kızıl Gemi isyancıları mıydı? Öyle olması lazım. Böyle bir korsan gibi bir grup ve bu grup nasıl desem insanları zombiye çeviriyor gibi, böyle ruhunu yitiriyor insanlar. Ya da her tarafı yakıp yıkıyorlar. İnsanları zombilere çeviriyorlar. Fantastik güçleri var bu düşmanların. Dolayısıyla tahtla o düşmanlar arasındaki savaşı ve politik sıkıntıları da görüyoruz. Burada 3 tane prens var. Chivalry, Verity ve Regal. Regal düşmanlardan bir tanesi. Fitz'in hiç sevmediği bir karakter. Fitz de onu sevmiyor, Regal de onu sevmiyor. 3 kitap boyunca Regal'den tiksiniyorsunuz. Yani bir düşmandan ne kadar tiksinilebilirse o kadar tiksiniyorsunuz. Ve gerçekçi bir şekilde bir karakter Regal. Hani böyle etrafa kötülük saçayım, ben kötüyüm gibi bir karakter değil. Bence çok gerçekçi. Fitz'ten nefret etmesinin nedenini de anlıyorsunuz. Ben böyle gerçekçi kötü karakterleri seviyorum. Hani nereden baktığınıza göre kötü olup olmaması değişen karakterler vardır ya. Gerçi bu nereden bakarsanız bakın kötüydü. <laughs> Biraz gerçekçiydi yani. Onun dışında fantastik olarak iki tane yetenek var bu dünyada. İzan ve İrfan. İkisi de Fitz'te mevcut. İzan dediğim gibi hiç sevilmeyen rezalet bir yetenek olarak görülen bir şey. Bir de İrfan yeteneği var. Soylularda daha çok olan bir yetenek bu İrfan. İrfan da bir başkasının beyniyle iletişim kurabiliyorsunuz gibi düşünün. Yani nasıl desem telepati yapabiliyorsunuz. İrfan'la başka şeyler de yapabiliyorsunuz ama aslı bu yani telepati. Ve bu yetenek de Fitz'te var. Bununla ilgili eğitim alıyor. Orada bir tane karakter var eğiten, adını hatırlamıyorum. O da kötü karakterlerden bir tanesiydi. O eğitim sahneleri de çok güzeldi. Fitz'in yaşadığı zorluklar, Fitz'in <laughs> devamlı başına zaten zorluk geliyor. Oralarda çok güzeldi. En güzel şey bu kitapla ilgili, biraz konusunu anlatmış oldum. Kitabın en güzel tarafı Robin Hobb'un yazarlığı. Böyle tarihi bir kurgu okuyormuşsunuz gibi. Sanki gerçek bir yerdesiniz gibi. Birazcık kötü olan bir tarafı vardı. Bulundukları evrenin tarihinden çok fazla bahsediyor. Oralar belki biraz sıkıcı olabilir. Çünkü hikayeyi devam ettirmek istiyorsunuz. Fitz'in neler yaşadığını, olayları öğrenmek istiyorsunuz. Biraz böyle hani evrenin tarihine girince sıkılıyorsunuz. Sonuçta tarih kitabı değil bu. Ama oraya kadar yazmış yazar. O kadar hani gerçekçi bir evren içerisinde, tarihi bir yer içerisinde gibi hissediyorsunuz kendinizi.
Tarihi bir kurgu gibi dediğim gibi. Politik meseleler çok ön planda. Böyle entrikalar, saray entrikaları ve savaş planları yapılıyor devamlı. Son kitapta olaylar biraz değişiyor diyebilirim. Hatta ikinci kitapta da değişiyor diyebilirim. Kitap oldukça şaşırtıcı bir şekilde bitiyor. Ben çok şaşırmıştım. Bilmiyorum ne düşünürsünüz sonuyla ilgili. Aşağıya spoiler olduğunu belirterek düşüncelerinizi benimle paylaşın lütfen. Kitabı bu kadar beğenme sebebim dediğim gibi Robin Hobb'un yazarlığı, bulundukları evrenin güzelliği, gerçekçiliği, İrfan ve İzan'ın güzelliği, özellikle İzan hayvanlarla bağ kuruluyor olması çok güzeldi. Benim de köpeğim var. Çok sevdim o yönünü. Fitz karakterini dediğim gibi çok sevdim. Zaten karakterleri çok güzel yazıyor Robin Hobb. Robin Hobb'un bence en belirgin özelliği karakterleri çok güzel yazması ve savaş sahnelerini çok güzel yazması. Oldukça fazla savaş oluyor bu arada kitaplarda. Ama ben mesela savaş okumayı çok fazla sevmem. Hemen bitsin isterim. Robin Hobb'un kitapları öyle değildir. Savaş sahnelerini bence çok güzel ve çok yerinde yazıyor. Çok hani uzatmıyor. Bazı yazarlar Allah'ım çok uzatıyorlar yani. Bence tam yazıyor ve harika, içindeymişsiniz gibi. Çok güzeldi. Ben bu kitabı herkese öneriyorum. Bence genç yetişkinler de okuyabilir ama yetişkin fantastik kitabı. Genç yetişkinler dediğim gibi birazcık temposu yavaş. Yavaş akıyor yani. Çok sürükleyici bir kitap diyemem. Sıkılabilirsiniz. Genç yetişkinlere o yüzden genelde kitap önerileri videomda da görürsünüz. Genç yetişkinlere genelde önermedim bu kitabı. Politik şeylerden de hoşlanmayabileceğinizi düşündüğüm için, tarihi kurgudan da hoşlanmayabileceğinizi düşündüğüm için önermedim. Eğer bunlardan hoşlanıyorsanız genç yetişkinler de okuyabilir. Çok fazla cinsellik, küfür, vahşet yoktu ama var bir miktar. Savaşlar var. Vahşet de oluyor. Çok az cinsellik de var. Küfür de var. Ama hani dediğim gibi abartı değil. Bence genç yetişkinlerin de okuyabileceği oranda ve düzeydeydi. Herkese öneriyorum. O kadar seviyorum ki bu seriyi. Her videoda önermeye <laughs> devam edeceğim. Robin Hobb'un diğer kitapları da gelince son hızla okumaya başlayacağım. Böyle bir genel olarak neden okumalısınız, neden öneriyorum videosu yapmak istedim. Ama eğer siz isterseniz tek tek kitapları da yorumlayabilirim. Olayları spoilerlı bir şekilde de inceleyebilirim. Ama biraz geçti kitapları okuyalı üstünden. Tekrar okumam gerekebilir. <coughs> Bu video bu şekildeydi. Bence mutlaka okumalısınız. Eğer okursanız mutlaka aşağı yorumlarda belirtin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.